Ah ah. Sen yıllar önce.
Zahide valla ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak dur, Allah'ını seversen yıllar önce deme, tüylerim diken diken oluyor.
Ama yıllar önceden geliyor bunların hepsi bana.
Valla
Bak sen bir şey söylüyorsun. Hepsi birden, hepsi birden içime o kadar atmışım, atmışım, atmışım. Yıllar önceden kurtulamıyorum Aytuğ. Her seferinde aklıma geliyor.
ben sana bir şey söyleyeceğim. Hiçbir şey aklında kalmıyor ama bunların hepsi böyle sanki liste gibi aklında bir düğmeye basıyorsun tırırırt yukarıdan aşağı iniyor. on yıldır, on iki yıldır her tartışmada bunlar baştan başlıyor, tekrar gidiyor. Ben bile ezberledim listeyi. Bak aklımda hiçbir şey kalmaz, ben ezberledim bu listeyi.
Niye? Niye? Sebebi sensin. Küçücük bir şey yapıyorsun. Nasıl bir şeyse anında her şey aklıma geliyor. Aslında ben ister miyim böyle olsun? Ama o kadar çok şey yaptın ki yıllar içinde.
Bak bu, bugün
Hatta ben hala, ben hala o gece senin nerede olduğunu düşünüyorum ve bulamıyorum ve bazen bilmek istemediğimi düşünüyorum.
hangi gece
Telefonu kapattığın gece. Nasıl ulaşamam ben sana o gece? Nasıl kapatırsın?
Öncelikle oyununuz süperdi. Ben de çok etkilendim ve e, ben evlilik terapileri de yaptığım için e, yüzlerce defa aynı sahneleri duydum ve e, onlardan çok daha güzel canlandırdınız.
Ciddi misin?
Gerçek gibiydi. Ama burada bazı şeyler gördük. Mesela birincisi suçlama vardı değil mi arkadaşlar?
Hep suçlama vardı.
İkincisi ne vardı? Eski defterleri açma vardı. E, kırgınlık vardı, öfke vardı. Ve birden fazla konuyu açtılar. Ne yaptılar aslında birlikte birbirlerine karşı? Hiçbir şeyi çözemediler. Çözemeyecekleriyle ilgili de zaten bir umutsuzluk içine düştüler. Bunun sebebi ne olabilir? Çünkü karı koca beğenilmek, adam yerine konulmak, sevilmek, önemli olmak, değerli olmak gibi ihtiyaçlar taşırlar. Ve bu ihtiyaçları karı koca birbirine vaktiyle hissettirmediğinde çok ciddi bir kırgınlık ve öfke duyarız. Ve en ufak bir bahane bulduğumuzda da geçmişten geliştirdiğimiz ki sizin o listeniz kabarıktı. <laughs> O listeler anındaki, özellikle bu kadınlarda olur, erkeklerde öyle listeler küçük olur. Onlar hemen dökülmeye başlanır. Çünkü o kırgınlık ve öfkenin bir şekilde ifade edilmesi lazım. Bu tür sahnelerin evliliklerde yaşanmamasının tek yolu öncelikle birbirimize çok önemli ve kıymetli olduğumuzu hissettirecek şekilde yaklaşmalı, konuşmalı, takdir etmeli, övmeli. İşte arada bir küçük çiçekler alınmalı ama dokunarak sevgimizi göstermeli. Onun için bazen küçük e, hizmet eylemlerinde bulunulmalı ve ona takdir ve onay sözcükleriyle dokunarak sevgimizi gösterirsek bu sahneler yaşanmaz arkadaşlar.
Cem Bey burada yan yana bile oturamadılar.
Evet.
Yani herkes birbirine sırtını dönmüş durumdaydı. Birincisi erkek hiç kabul etmiyor. Evet haklısın karıcığım bir kere demedi. Kadın da hep bunun altında bir kötü niyet aradı.
Hı hı.
Adamın gerçekten belki borcu vardı, bebek olduğunda o sırada yapamadı ama sonra yapacaktı.
Hı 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 hı. Sebep çünkü ikisinin de amacı mutlu olmak değildi, haklı olmak ve üste çıkmaktı. Bundan vazgeçerlerse çiftler, <clears throat> haklı olmak yerine mutlu olmayı seçerlerse ve birbirlerine önemli ve değerli olduklarını hissettirebilirlerse, bir tek taş pırlanta gibi birbirlerini kaybetmekten korkarlarsa bu sahneler yaşanmayabilir.
Çok önemli ve özel bir sözdü. Haklı olmak yerine mutlu
mutlu olma.
Mutlu olmak.
olmayı seçebilmek.
Evet. Çünkü haklı olmaya çalıştığınızda üste çıkmak istersiniz ve üste çıkmak için de geçmişten bugüne kadar listeniz kabarıktır ve onları kusarsınız ama her halükarda kavgayı kimin kazandığının evliliklerde bir önemi yoktur.
Önemli olan mutlu olmaktır. Çünkü sen kazandın, ben kazandım. Bunun bir önemi yok. İkimiz aynı gemideyiz ve bu gemi yara aldığında hep beraber batıyoruz. Ama burada bir şey daha vardı. Bir küçük minik yavru vardı. Anne baba böyle çok çarpışabilir, kavga edebilir, birbirlerini yıpratabilirler ama asıl yıpranan çocuklar oluyorlar. Çünkü böyle bir ortamda büyüyen çocuklar anneliği, babalığı, karılığı ve kocalığı bu sahneleri izleyerek öğrendiklerinde çok acı bir şekilde aynı sahneleri yetişkinliklerinde kendi evliliklerine taşıyorlar. Yani hepimiz kurbanların kurbanları olarak mutsuz ve çaresiz bir evlilik içinde düşüyoruz.